Reels videosu nasıl çekilir?
Nedir diye gelip de bana sorsalar.
İki farklı kategorimiz var. Eğlence, diğeri ise eğitim ve bir de şunlar var. Konunuzu belirledikten sonra sözlerinizi yazın. Eğer eğitim videoları çekecekseniz bolca araştırma yapmanız ve tabii ki de bunları düzgün bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Eğer bir eğlence Reels'ı çekmek istiyorsanız da beni takip edin.
Başladım yürümeye. Bir de baktım yine baştayım.
Hazırlık. Önce eğlenceli bir fikir buluyoruz. Daha sonra çekimlere başlamak için dışarıya fırlıyoruz. Bura güzel. Bura olur. Gerekli işlemi uygula. Planımız şu. Buradan koşacağım. Burada takla atacağım. Hepsi buydu. Kayıt.
Oğlum çok komik oldu lan.
Kayıt, kayıt, kayıt ve kayıt. Of. Bu iş çok zahmetli. Bugün size Reels videosunu anlatırken bir yandan da kendime bir Reels videosu yapacağım. Yapacağım Reels videosu anime tarzında olacak. Önce oturup kendime bir konu belirledim. Daha sonra sahneleri tek tek defterime yazdım. Sonra da arkadaşımdan yardım aldım ve evimin yakınındaki bir parkta gidip bu sahneleri çektik. Bu işi yaparken sosyal ankastrenizin olmaması gerekiyor. Bunları kırın.
Ne çekim yapıyorsun?
Ödev? Instagram. Instagram hakkında anlatacağım her şey benim tamamen kullanıcı olarak yorumlarımdır. Yani ben bir profesyonel değilim. Eğer bu konuda profesyonel bilgiler edinmek istiyorsanız profesyonel bilgiler anlatan profesyonel insanların videolarını izleyebilirsiniz. Ama ben bir kullanıcı olarak kendi yorumlarımı yapıyorum. Eğer bir eğitim Reels'ı çekiyorsanız bunu olabildiğince basit bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Bunları ben bir yerde anlatmıştım zaten. Aa evet, bir önceki videomda. Hızlı ol, eğlenceli ol ve açıyı değiştir. İnsanları anlattığın şeyi dinletmek için sadece bir dakikan var. Anlat. Çabuk anlat. Hızlı ol. Bir dakikan var. Hadi anlat. Beni kendi videona çek çabuk. Reels videosu çekerken veya düşünürken şunu unutmayın. Birileri bunu izleyecek ve birilerine atmak isteyecek. Birinci önceliğiniz paylaşılabilir içerik üretmek. Örneğin bu videoyu paylaştığınız kişi size bir adet dürüm ısmarlamak zorunda gibi postları birçok kez görmüşsünüzdür. Böyle postlar bilerek birilerine bir şeyler paylaşmanızı sağlatmak üzerine yapılmış postlardır. Apple hakkında bir bilgilendirme videosu yaptınız ve ben de bunu gördüm. Daha sonra bunu Apple kullanan başka arkadaşlarıma paylaştım ve bu bilgiyi senin videonun sayesinde arkadaşlarımla paylaştım. Tabii ki onlar her izlediğinde sen izleyici kazanmış olacaksın. Bunun gibi. <laughs> Edit. Instagram'da birçok edit tarzı var. Zoom'lu anlatım, aksiyonlu anlatım, görselli anlatım, sadece görsel, anca cinsel, biraz mizahsen ve sen. Evet sen. Kendi tarzını oluşturabilirsin. Yeter ki yaratıcı ol. Benim çektiğim Reels videosuysa aksiyonlu, görsel efektli ve biraz da komik.
Biraz komik. Ana temamız anime. Yani editi birazcık anime tarzı gibi yapacağım. Yani çok da bir animelik yok. Ses efektleri ve görselleri biraz daha anime tarzı yapmaya çalıştım. Şu görüntülerin üzerine birazcık düzenleme yapalım. Birazcık süs, birazcık patlama, birazcık korku, ses efektleri ve sonunda bitti. Bakalım nasıl olmuş. Harika. Ben sadece elimdeki imkanlarla basitçe Instagram Reels'ı nasıl çekilir bunu göstermek istedim. Ama siz çok daha iyisini yapabilirsiniz. Çünkü siz muhteşemsiniz.